Güney Azerbaycan, günümüzde İran adı ile tanınan ülkenin kuzeybatısında yaklaşık 180 bin kilometrekare yüzölçümü olan sahayı ihtiva etmektedir. Kuzeyden Aras Nehri, batıdan Türkiye ve Irak, doğudan Hazar Denizi ve güneyden İran'ın Fars ve Kürt bölgeleri ile sınırlanmaktadır. Başlıca kentleri Tebriz, Urumiye, Zencan, Erdebil, Kazvin ve Hamedan'dır. Kimi kaynaklar Tahran'ı da başkenti olmadan önceki yerli halkının Türk olması nedeniyle Güney Azerbaycan'ın kenti saymaktadır. İran'ın genelinde yaklaşık 30 milyon Türk kökenli nüfus yaşasa da tarihi Azerbaycan topraklarında yaklaşık 25 milyon Azerbaycan Türk'ü yaşamaktadır. Bölgede baskın biçimde konuşulan dil Azerbaycan Türkçesidir. Güney Azerbaycan'da Talışlar, Tatlar, Kürtler, Ermeniler ve Asuriler gibi etnik azınlıklar da yaşamaktadır. Azerbaycan Türkleri genellikle Müslüman ve Şii mezhebine mensup olsalar da kırsal bölgelerde Alevi ve Sünni Türkler de yaşamaktadır. Tahminlere göre inançsal ve etnik azınlıkların toplamı nüfusun yaklaşık 10'a kadar tekabül etmektedir. Güney Azerbaycan Türkleri tarihi, devletçilik gelenekleri ve yetenekleri ve yoğun nüfusları sayesinde İran'ın bütün mülki, askeri ve dini konumlarında etkin şekilde bulunmayı başarmıştır. Fakat İran'da 80 yıldan beri işleyen devlet mekanizmasının yapısı nedeniyle Azerbaycan Türklerinin başarısı daha çok bireyseldir ve Azerbaycan Türkleri toplumsal anlamda çoğu temel haklarından yoksundur. Güney Azerbaycan tarihsel olarak ülkenin önde gelen tarım ve sanayi bölgesinde olmasına rağmen hakim devletlerin bilinçli geriletme politikalarının neticesinde ekonomik önemini büyük oranda kaybetmiştir. Günümüzde Azerbaycan müsait iklimi sayesinde önemli bir tarım bölgesi sayılsa da sanayi anlamında aynı şeyleri söylemek mümkün değildir. Güney Azerbaycan'ın merkezi Tebriz şehridir. Günümüzde yaklaşık 2 milyon nüfusu olan Tebriz, İlhanlılar, Harzemşahlar, Akkoyunlar, Karakoyunlar, Safeviler, Celayirliler ve Atabeyler gibi birçok devletin başkenti olmuştur. Tebriz, İran'da elitlerin şehri, yenilikçiliğin kapısı, devrimlerin beşiği olarak tanımlanmıştır. Çünkü Osmanlı ve Kafkaslardan esinlenmek yoluyla yenilikçi ve ilerlemeci tüm akımlar Tebriz üzerinden İran'a girmiştir. Bu nedenle de yeni medeniyete ait olan neredeyse her şeyin modern eğitim, üniversite, belediye, polis, itfaiye, gazete, asfalt, elektrik, posta, matbaa ilk Tebriz'de kullanıma girmiştir. Tebriz aynı zamanda son 200 yılda İran'daki bütün devrimlere ya başladığı ya da sonuçlandığı bir yer olmuştur. Fakat 1925'ten sonra merkezi hükümet bilinçli şekilde Tebriz'i etkisiz hale getirmek politikası gütmüştür. Çünkü Farsların elinde olan hükümetleri hem Azerbaycan Türkleri isyancı ve yenilikçi karakterlerinden korkmakta hem de Türklerin tarihi intikam alma peşinde olmuştur. Tebriz İran'da hep birinci veya Tahran'dan sonra ikinci kültür ve ekonomi merkezi iken uygulanan siyasi, ekonomik, kültür ve toplumsal ayrımcılıklar sonucu beşinci sıraya düşmüştür. Yalnız bütün yapılanlara rağmen Tebriz hala stratejik önemini korumaktadır. Çünkü hala ülke nüfusunun üçte birini oluşturan Türklerin manevi ve psikolojik başkentidir. Nüfusu 40 milyon olmakla beraber %15 milyonu Azerbaycanlı sayılmaktadır. 1 milyon 300 bin askerleşmiş insan vardır.